Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. Hamd o Allah'a mahsustur ki kuluna kitabı, Kur'an'ı indirdi ve onda lafzında ve manasında hiçbir eğrilik, ihtilaf bulundurmadı. Onu dosdoğru bir kitap olarak indirdi ki tarafından şiddetli bir azap ile inkar edenleri korkutsun ve salih ameller işleyen müminlere şüphesiz kendileri için güzel bir mükafat bulunduğunu müjdelesin. Ki o müminler orada ebedi olarak kalıcıdırlar. Hem Allah çocuk edin diyenleri korkutsun diye o kitabı indirdi. Buna Allah'a çocuk isnadına dair ne kendilerinin bir ilmi vardır ne de atalarının. Ağızlarından çıkan bir söz olarak bu iddiaları ne büyük bir küfür oldu. Onlar yalandan başka bir şey söylemiyorlar. Şimdi bu söze, Kur'an'a iman etmezlerse belki sen arkalarından üzülerek kendini harap edeceksin. Şüphesiz ki biz yeryüzündeki şeyleri kendine bir zinet kıldık ki insanların hangileri amelce daha güzeldir diye onları imtihan edelim. Bununla beraber muhakkak ki biz orada yeryüzünde ne varsa elbette kupkuru bir toprak edicileriz. Habibim ya Muhammed, yoksa gerçekten sadece Ashab-ı Kehf ve Rakim'in şaşılacak ayetlerimizden olduklarını mı sandın? Hani o gençler Kehf'e, mağaraya sığmışlardı da Rabbimiz bize tarafından bir rahmet ver ve bizi şu işimizde bir kurtuluş yolu hazırla demişlerdi. Bunun üzerine o mağarada kulaklarına nice yıllar perde vurduk, uykuya daldırdık. Sonra onları uyandırdık ki uykuda kaldıkları müddeti kendi aralarındaki iki fırkadan hangisinin daha iyi hesap edeceğini ortaya çıkaralım. Biz sana onların haberini hakkıyla anlatıyoruz. Şüphesiz ki onlar Rablerine iman etmiş gençlerdi ve biz onların hidayetlerini arttırdık. Ve kralın önünde ayağa kalktıklarında onların kalplerini kuvvetlendirdik de şöyle dediler: Bizim Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Ondan başkasına asla ilah olarak yalvarmayız. Yoksa yemin olsun ki batıl söz söylemiş oluruz.
Şu bizim kavmimiz. Ondan başka ilahlar edindiler. Onlar üzerine hak olduklarına dair apaçık bir delil getirselerdi ya. Artık Allah'a yalan yere iftira edenden daha zalim kim olabilir? İçlerinden biri şöyle dedi. Madem ki onlardan ve onların Allah'tan başka tapmakta olduklarından ayrıldınız. Öyleyse mağaraya sığının ki Rabbiniz size rahmetinden bir genişlik yaysın ve size işinizde bir kolaylık sağlasın. Habibim ya Muhammed, hem sen onlara bir baksaydın güneşi görürdün ki doğduğu zaman mağaralarının sağ tarafına meylediyor, battığı zaman ise onların sol tarafını kesiyordu. Böylece ışığı onları rahatsız etmiyordu. Ve onlar oranın genişçe bir yerinde idiler. Onların bu halleri Allah'ın delillerindendir. Allah kime hikmetine binaen fazlından hidayet nasip ederse işte hidayete eren odur. Kimi de kendi küfrü sebebiyle dalalete atarsa artık onun için asla bir yardımcı ve hak yolu gösteren bir mürşit bulamazsın. Ve onlara baksan mağarada uyuyan kimseler oldukları halde onları uyanık sanırdın. Hem onları bir taraflarına yatıp kalmakla zarar görmemeleri için sağ tarafa ve sol tarafa döndürüyorduk. Köpekleri de mağaranın girişinde iki kolunu ön ayaklarını uzatan bir muhafız olarak yatmaktaydı. Onlara o hallerinde muttali olsaydın, öylece görseydin gerçekten kendilerinden ürker ve kaçarak geri dönerdin. Hem onlardan dolayı elbette korku ile dolardın. İşte böylece hallerini aralarında birbirine sorsunlar diye onları uyandırdık. İçlerinden konuşan biri hallerindeki acayipliği görerek ne kadar kaldınız dedi. Diğerleri bir gün veya günün bir kısmı kadar kaldık dediler. İçlerinden bir kısmı da dediler ki Rabbiniz ne kadar kaldığınızı en iyi bilendir. Şimdi içinizden birini şu gümüş paranızla şehre gönderin de baksın, yiyecek olarak hangisi daha temiz ise artık ondan size bir rızık getirsin. Fakat dikkatli olsun ve sakın sizi kimseye sezdirmesin. Çünkü onlar sizden haberdar olursa sizi taşla öldürürler veya sizi dinlerine döndürürler. Bu takdirde ebediyen kurtuluşa eremezsiniz. Böylece insanları onlardan haberdar ettik ki şüphesiz Allah'ın vaadinin hak olduğunu, yine şüphesiz kıyametin geleceğinden hiç şüphe olmadığını bilsinler.
O vakit ahali kendi aralarında artık vadeleri yeterek ölen bu gençlerin hatırasına ne yapacak, yapabileceklerine dair onların halini tartışıyorlardı. Nihayet bir kısmı onların üzerlerine mağaraların kapısına bir bina yapın dediler. Rableri onları en iyi bilendir. Onların durumları hakkında sözleri üstün gelen müminler elbette onların üzerine yanı başlarında bir mescit yapacağız dedi. Ehli kitabın bir kısmı onlar üç kişidir, dördüncüleri köpekleridir diyecekler. Yine bir kısmı onlar beş kişidir, altıncıları köpekleridir diyecekler. Halbuki bunlar gayba karanlığa taş atmak kabilindendir. Ve müminler ise onlar yedi kişidir, sekizincileri köpekleri diyecekler. De ki Rabbim onların sayılarını en iyi bilendir. Onları ancak pek az kimseler bilir. Öyleyse onlar hakkında Kur'an'da bildirilen açık delillerin dışında münakaşaya girme ve onlar hakkında bunlardan hiç kimseye bir şey sorma. Ey Habibim, sakın hiçbir şey için Allah'ın dilemesine bağlamadıkça, inşallah demedikçe ben bunu yarın kesinlikle yapacak olanım deme. Bunu unuttuğun zaman ise Rabbini an ve umarım ki Rabbim bundan, bu kıssadan peygamberliğe delil olan daha yakın bir yola, daha nice delillere beni eriştir de. Ve onlar mağaralarında üç yüz sene kaldılar, dokuz senede ziyade ettiler. De ki Allah onların ne kadar kaldıklarını en iyi bilendir. Göklerin ve yerin gaybını, gizliliklerini bilmek ona aittir. O ne güzel görür ve ne güzel işitir. Onların göklerde ve yerde olanların ondan başka hiçbir dostu yoktur. Hem o hükmünde hiçbir kimseyi ortak kılmaz. Rabbinin kitabından sana vahyedileni oku. Onun kelimelerini değiştirecek kimse yoktur. Ondan başka asla sığınacak bir kimse de bulamazsın. Sabah akşam onun rızasını ve cemalini müşahede etmeyi dileyerek Rablerine yalvaranlarla beraber nefsini sabırlı tut. Dünya hayatının zinetini arzu edip de gözlerini onlardan, o yalvaranlardan ayırma ve isyanları sebebiyle kalbini bizi anmaktan gafil kıldığımız nefsinin arzusuna uymuş ve işi gücü aşırılık olan kimseye itaat etme. Ve onlara bir tehdit olarak de ki, hak Rabbinizdendir. Artık dileyen böylece iman etsin, dileyen de inkar etsin. Çünkü biz zalimler için öyle bir ateş hazırlamışızdır ki, çadırın etrafındaki duvarı gibi alevden perdeler onları çepeçevre kuşatmıştır.
Ve onlar yardım isterlerse erimiş maden gibi yüzleri haşlayan bir su ile kendilerine yardım edilir. O ne kötü içecektir ve o cehennem ne kötü bir kalma yeridir. İman edip salih ameller işleyenlere gelince şüphesiz ki biz amelce güzel olanın mükafatını zayi etmeyiz. İşte onlara altlarından ırmaklar akan Adn cennetleri vardır. Onlar orada tahtlar üzerinde yaslanarak oturan kimselerdir. Altından yapılmış bilezikler takınırlar. Orada ince ipekten ve kalın ipekten yeşil elbiseler giyerler. O ne güzel mükafattır ve o cennet ne güzel olmuş bir kalma yeridir. Habibim ya Muhammed, onlara iki adamı da misal getir ki, bunlardan birine iki üzüm bağı verip o bahçelerin ikisinin de etrafını hurmalıklarla çevirmiş ve aralarında bir ekinlik yapmıştık. Her iki bağ da yemişlerini vermiş ve ondan hiçbirini eksik bırakmamıştı. İkisinin o iki bahçenin arasından bir de ırmak akıtmıştık. Bunun o bağ sahibinin başka geliri de vardı. Bundan dolayı arkadaşıyla konuşurken ona, ben malca senden daha zenginim, nüfusça da daha itibarlıyım dedi. Böylece kibirle nefsine zulmedici olarak bağına girdi. Bunun, bu bağın ebedi olarak helak olacağını sanmıyorum dedi. Kıyametin gerçekleşecek bir şey olduğunu da sanmıyorum. Bununla beraber eğer gerçekten Rabbime döndürürsem elbette orada da bundan daha hayırlı bir dönüş yeri, bir akıbet bulurum dedi. Kendisiyle konuşmaktayken arkadaşı ona dedi ki, sen aslen bir topraktan, sonra bir nutfeden, hakir bir damla sudan süzülmüş hülasadan yaratan, sonra da seni bir adam suretine koyanı inkar mı ettin? Fakat o benim Rabbim olan Allah'tır ve Rabbime hiçbir kimseyi ortak koşmam. Bağına girdiğin zaman maşallah kuvvet ancak Allah'ın yardımı iledir de demen gerekmez miydi? Her ne kadar beni malca ve evlatça kendinden daha az görsen de bununla beraber olur ki Rabbim bana senin bağından daha hayırlısını verir ve onun senin bahçenin üzerine gökten bir afet gönderir de o bağın ot bitmeyen kupkuru bir toprak haline geliverir.
Yahut suyu çekilerek yok olur da bir daha onu aramaya asla güç yetiremezsin. Derken bütün geliri helak ile kuşatıldı. Bunun üzerine oraya harcadıklarına karşı yanarak avuçlarını avuşturmaya başladı. Artık orası çardakları üzerine çökmüş bulunan harap olmuş bir haldeydi ve o keşke Rabbime kimseyi ortak koşmasaydım diyordu. Allah'tan başka ona yardım edecek adamları da yoktu. Kendi kendini kurtarıcı da değildi. İşte orada kıyamet gününde yardım ancak hak olan Allah'a mahsustur. Müminlere sevapça en hayırlı, akıbetçe de en hayırlı olan ve kullarını en güzel nimetlere kavuşturan O'dur. Habibim ya Muhammed, onlara dünya hayatına dair şöyle misal de getir. Dünyanın hali gökten indirdiğimiz bir su gibidir ki onunla yeryüzünün bitkileri yetişip birbirine karışır. Fakat sonunda rüzgarların kendisini savuracağı bir çöp haline gelir. Çünkü Allah her şeye gücü yetendir. Mal ve oğullar dünya hayatının süsüdür. Neticesi kalıcı olan salih ameller ise Rabbinin katında sevapça daha hayırlıdır. Ümit bağlamak cihetiyle de daha hayırlıdır. Öyle bir gün ki dağları yürütürüz de yeri dümdüz görürsün. Artık onların hiçbirini bırakmaksızın hepsini mahşerde toplamışızdır. Ve hepsi sıra sıra Rabbinin huzuruna arz olunmuş çıkarılmışlardır. Onlara andolsun ki sizi ilk defa yarattığımız gibi çıplak ve hiçbir şeye sahip olmayarak bize geldiniz. Hayır, size söylenenlerin gerçekleşeceği bir vaat zamanını asla tayin etmediğimizi sanmıştınız değil mi denir. Ve kitap amel defteri ortaya konulmuştur. Artık günahkarları görürsün ki onda yazılı olanlardan korkan kimseler olarak vay halimize, bu defter nasıl olmuş da küçük büyük hiçbir şey bırakmadan hepsini sayıp dökmüş derler. Böylece yaptıklarını hazır olarak bulmuşlardır. Rabbin ise hiç kimseye zulmetmez. Hani meleklere Adem'e secde edin demiştik. İblis hariç hemen secde ettiler. O cinlerden yedi de Rabbinin emrinden çıktı. Şimdi beni bırakıp da onu ve zürriyetini kendinize dostlar mı ediniyorsunuz? Halbuki onlar size düşmandır. Zalimler için bu ne kötü bir değişmedir.
Onları, iblisi ve zürriyetini ne göklerin ve yerin yaratılmasında ne de kendilerinin yaratılmasında şahit bulundurmam. Dalalete düşürenleri kendime yardımcı edinici de değilim. Yine o gün ki Allah kafirlere benim ortaklarım zannettiklerinizi çağırın der. İşte onları çağırmışlar fakat kendilerine icabet etmemişlerdir ve biz onların arasına tehlikeli bir uçurum koymuşuzdur. Günahkarlar ise ateşi görür de onun uğultu ve dehşetinden daha onu tatmadan kendilerinin gerçekten ona düşmüş kimseler olduklarını zannederler. Fakat ondan kaçacak bir yer bulamazlar. Celalim hakkı için biz bu Kur'an'da insanlar için her misalden ve manadan çeşitli şekillerde açıkladık. Fakat insan mücadeleye her şeyden daha çok düşkündür. Bununla beraber kendilerine hidayet geldiği zaman insanları iman etmekten ve Rablerinden mağfiret dilemekten alıkoyan şey ancak önceki ümmetlere tatbik edilmiş olan ilahi kanunların kendilerine de gelip çatmasını veya göz göre göre azabın kendilerine gelmesini beklemeleridir. Halbuki biz peygamberleri ancak müjdeleyiciler ve aynı zamanda Allah'ın azabıyla korkutucu olarak göndeririz. İnkar edenler ise batıl bir yol ile mücadele eder ki hakkı onun vasıtasıyla ortadan kaldırsınlar. Hem onlar ayetlerimi ve tehdit edildikleri şeyleri alaya alırlar. Kendisine Rabbisinin ayetleri anlatılıp da onlardan yüz çeviren ve ellerini takdim ettiği günahlarını unutandan daha zalim kim olabilir? Şüphesiz ki biz küfürleri sebebiyle kalplerin üzerine onu o Kur'an'ı anlamasınlar diye perdeler çekeriz. Kulaklarına da bir ağırlık koyarız. Onları hidayete çağırsan da bu halde ebedi olarak asla hidayete gelmezler. Bununla beraber çok bağışlayıcı olan Rabbin rahmet sahibidir. Eğer onları, o kafirleri kazandıkları günahlar sebebiyle hemen hesaba çekecek olsaydı, onları elbette çok çabuk azaba uğratırdı. Fakat onlara vaat edilen bir zaman kıyamet günü vardır ki onun ötesinde kaçıp sığınacak bir yer asla bulamayacaklardır. İşte zulmettikleri zaman kendilerini helak ettiğimiz şehirler, onları helak etmek için de gelmeyeceğini zannettikleri bir zaman tayin etmiştik. Ey Resulüm! Bir zaman Musa kendisine hizmet eden o gence Yuşa bin Nun'a artık durmayacağım ta ki Hızır'ı bulmak üzere iki denizin birleştiği yere varacağım yahut onu buluncaya kadar senelerce vakit geçireceğim demişti.
Nihayet ikisi o iki denizin aralarının birleştiği yere varınca o yerin alameti olarak canlanıp orada denize atlayacak olan balıklarını unuttular. Halbuki balık atlamış da denizde bir iz bırakarak yolunu tutmuştu. Sonunda Musa oradan uzaklaştıklarında genç arkadaşına kahvaltımızı bize getir de yiyelim. Gerçekten bu yolculuğumuzda yorgun düştük dedi. Yuşa, gördün mü? Kayaya sığındığımız sırada artık doğrusu ben balığın canlanarak denize atladığını söylemeyi unutmuşum. Bana onu hatırlatmamı unutturan da ancak şeytandır. Ve balık şaşıracak bir şekilde denizde yolunu tutmuştu dedi. Musa, aradığımız zaten buydu dedi. Hemen kendi izlerini takip ederek geri döndüler. Derken ikisi katımızdan kendisine bir rahmet verdiğimiz ve tarafımızdan kendisine bir ilim öğrettiğimiz kullarımızdan bir kulu Hızır'ı buldular. Musa ona sana öğretilenden hayra götüren bir ilmi, ledün ilmini bana öğretmen üzere sana tabi olabilir miyim dedi. Hızır cevaben şöyle dedi. Doğrusu sen beraberinde sabretmeye asla güç yetiremezsin. Hem iç yüzünü kavrayamadığın ve zahiren yanlış anlaşılan bir şeye bir peygamber olarak nasıl sabredeceksin dedi. Hızır'ın kendi bildiği ölçülerle hareket edeceğini düşünen Musa, İnşallah sen beni sabırlı bulacaksın ve sana hiçbir işte karşı gelmeyeceğim dedi. Hızır, o halde bana tabi olursan artık ben sana ondan söz açıncaya kadar yaptığım hiçbir şey hakkında bana soru sorma dedi. Bunun üzerine ikisi gittiler. Nihayet gemiye bindikleri zaman Hızır onu o gemiyi tehlikeli olmayacak yerinden deldi. Musa onu içinde bulunanları boğmak için mi deldin? Gerçekten müthiş bir şey yaptın dedi. Hızır, doğrusu sen beraberimde sabretmeye asla güç yetiremezsin dememiş miydim dedi. Musa, unuttuğum şeyden dolayı beni mesul tutma ve bu işimde seninle beraber olmaktan bana bir güçlük yükleme. Beni mazur gör dedi. Yine beraberce gittiler. Nihayet bir erkek çocuğa rastladıkları zaman Hızır tuttu onu öldürüverdi. Musa, bir cana karşılık olmaksızın masum bir cana mı kıydın? Gerçekten çok çirkin bir iş yaptın dedi. Hızır, ben sana doğrusu sen beraberimde sabretmeye asla güç yetiremezsin dememiş miydim dedi. Musa, eğer bundan sonra sana bir şey sorarsam artık beni arkadaşlığa kabul etme. Gerçekten benim tarafımdan mazur sayabileceğin bir özre ulaştın dedi.
Yine beraberce gittiler. Nihayet bir şehir ahalisine Antakya'ya vardıklarında oranın halkından yiyecek istediler. Fakat onlar bu ikisini misafir etmekten kaçındılar. Derken orada sanki yıkılmak isteyen bir duvar buldular. Hızır hemen onu doğrulttu. Musa, isteseydin buna karşı elbette bir ücret alırdın dedi. Hızır şöyle dedi. İşte bu soruyu sorman benimle senin aramızın ayrılmasıdır. Şimdi kendisine sabretmeye dayanamadığın şeylerin iç yüzünü sana haber vereceğim. O gemi var ya, işte o denizde çalışan yoksul kimselere ait idi ki bu yüzden onu kusurlu kılmak istedim. Çünkü onların ilerisinde bir hükümdar vardı. Her sağlam gemiyi zorla alıyordu. Ve o çocuğa gelince o buluğ çağına ulaşmış bir isyankar idi. Halbuki ana babası mümin kimselerdi. Onları da azgınlığa ve küfre bürümesinden, sürüklemesinden korktuk. Böylece Rabbin kendilerine günahlarına temiz olma cihetiyle ondan hayırlısını ve onlara merhametçe daha yakınını o çocuğa bedel olarak vermesini istedik. O duvar ise işte o şehirde bulunan iki yetim erkek çocuğa ait idi. Ve onun o duvarın altında kendilerine ait bir hazine vardı. Babaları da sahip bir kimseydi. Böylece Rabbin onların o iki çocuğun güçlerinin kemale ermesini ve Rabbinden bir rahmet olarak o yaşa geldiklerinde kendi hazinelerini çıkarmalarını diledi. Ben bunu kendiliğimden de yapmadım. Rabbim bana emir buyurdu. İşte kendisine sabretmeye dayanamadığın şeylerin iç yüzü budur. Ey Habibim, sana Zülkarneyn'den de soruyorlar. De ki, size ondan bir hatıra okuyacağım, anlatacağım. Şüphesiz ki biz ona Zülkarneyn'e yeryüzünde imkan verdik ve kendisine istediği her şeyden bir sebep ulaşması için bir yol verdik. Böylece o, o da bir sebep batıya doğru bir yol takip etti. Nihayet güneşin battığı yere batı cihetindeki memleketlere varınca onu o güneşi balçıklı bir su kaynağında batıyor gibi buldu. Ve yanında kafir bir kavim buldu. Dedi ki, ey Zülkarneyn, artık sana düşen ya onları cezalandırman veya haklarında bir güzellik tutmandır. Zülkarneyn o kavme dedi ki, kim zulmederse işte onu cezalandıracağız. Sonra o Rabbi'ne döndürülür de Rabbi onu şiddetli bir azap ile cezalandırır. Fakat kim iman edip salih amel işlerse işte onun için en güzel karşılık cennet vardır.
Ona emrimizden bir kolaylık da söyleyeceğiz dedi. Sonra başka bir sebep doğuya doğru bir yol takip etti. Nihayet güneşin doğduğu yere, doğu cihetindeki memleketlere varınca onu öyle bir kavim üzerine doğuyor buldu ki onun o güneş ışıklarının altında kendini korumak için bir siper dağlar ve ağaçlar yapmamıştık. İşte Zülkarneyn'in işi böyledir ve onun yanında olan şeyleri gerçekten hepsinden haberdar olarak kuşatmıştık. Sonra bir sebep bir yol daha tuttu. Nihayet iki dağ arasına varınca bunların önünde öyle bir kavim buldu ki lisan ve anlayış cihetiyle hemen hemen söz anlamayacak bir haldeydiler. Dediler ki ey Zülkarneyn, doğrusu Yecüc ve Mecüc bu memlekette fesat çıkaran kimselerdir. Bu yüzden bizimle onların arasında bir set yapman için sana bir vergi, bir ücret verelim mi? Zülkarneyn, Rabbimin beni içinde bulundurduğu imkanlar sizin vereceğinizden hayırlıdır. Şimdi bana bir kuvvetle, gücünüzle yardım edin de sizinle onların arasını aşılmaz bir sed yapayım. Bana demir kütleleri getirin dedi. İki dağ arası bunlara doğup aynı seviyeye geldiği zaman körükleyin dedi. Nihayet onu o demir kütlelerini kor haline getirince getirin bana üzerine erimiş bakır dökeyim dedi. Artık Yecüc ve Mecüc onu aşmaya güç yetirdiler ne de onu delmeye takatleri etti. Zülkarneyn, bu set Rabbimden bir rahmettir. Fakat Rabbimin tayin ettiği bir zaman kıyamet günü gelince onu yerle bir eder. Rabbimin vaadi ise haktır dedi. Yecüc ve Mecüc'ün ortaya çıkacakları o gün, o ahir zaman fitnesinde onları hiç birbiri içinde dalgalanır bir halde bırakmışızdır. Nihayet mühletleri bittiğinde sura üfürülmüş, böylece onları hep beraber mahşerde bir araya getirmişizdir. Ve o gün cehennemi kafirlere açıkça göstermişizdir. Onlar ki beni anmaktan ve ayetlerimi gömmekten gözleri bir perde içindeydi ve Kur'an'ı dinlemeye tahammül edemiyorlardı. O inkar edenler beni bırakıp da kullarımı kendine dost edineceklerini mi sandılar? Şüphesiz ki biz cehennemi kafirler için onlara münasip bir ağırlama yeri olarak hazırladık. Habibim ya Muhammed de ki size amelce en çok zarara uğrayanları bildirelim mi? Onlar dünya hayatındaki çalışmalarına boşa giden fakat gerçekten kendilerini güzel bir iş yapıyor sananlardır. İşte onlar Rabbinin ayetlerini ve ona kavuşmayı inkar edenlerdir. Bu yüzden amelleri boşa gitmiştir. Artık kıyamet günü onların amellerini için hiçbir tartı tutmayacağız. O amellerine kıymet vermeyeceğiz. İşte inkar ettikleri ve ayetlerimi ve peygamberlerimi alaya aldıkları için onların cezası cehennemdir.
Şüphesiz ki iman edip salih ameller işleyenlere gelince onlar için bir ağırlama yeri olarak Firdevs cennetleri vardır. Orada ebedi olarak kalıcıdırlar. Oradan hiç ayrılmak istemezler. De ki Rabbimin ilim ve hikmetinin kelimelerini yazmak için denizler mürekkep olsaydı ve yardımcı olarak bir o kadarını daha getirmiş olsaydık, Rabbimin sözleri tükenmeden elbette o denizler tükenirdi. De ki ben de ancak sizin gibi bir insanım. Şu var ki bana ilahınızın ancak tek bir ilah olduğu vahyediliyor. Artık kim Rabbine kavuşmayı umuyorsa o halde salih amel işlesin ve Rabbine kulluk etmekte riyakarlığa girerek hiçbir kimseyi ortak koşmasın.